Son dinleyicimiz bana. işte araştırdım şey yapıyorum falan dedi. Götürüyorum dedi. Arkadaşlara anlatıyorum. Niye anlatıyorsun? Anlatma. Gereği yok mu? Nereden araştırıyorsun hem? Nereden araştırıyorsun? Ee, yani Erhüs Hüseyin Talimleri kitaplarında aynı şekilde. Ha, diyelim ki elinde tahmin ilmi. Hani sadece bir iki kitabı okudun, okudun, okudun. Anladığını anlatıyorsun. Anladığın doğru mu? Bir kere İmam-ı Gazali Hazretleri buyuruyor ki emir maruf yapacak kimse. Yani hangi konuda yapacaksa onu çok iyi anlaması, çok iyi bilmesi. Yani e, söylediği zaman e, e, yani istifam, soru işareti olmayacak şekilde nakletmesi gerekir. Yani konuyu iyi bilmesi, konuya hakim olması lazım. 7 yaşındakine de yaşındaki yaşındakine de bunu anlatabilmeli. Ve bu meseleyi kendisi tatbik etmeli. Ve gelecek soruları da bir kontrole gelecek soruları da cevap vermeli. Ayrıca karşı taraftaki itiraz eder. Sert davranabilir yumruk da yiyebilir. Tamam mı? Buna da hazırlıklı da olmalı. Yani Allah-u Teala'nın emrini seçti. Oo bravo hoş geldin biz de seni bekliyorduk. Omuzlarını taşımayacaklar ki seni. Hakaret diyecekler. Yani mesela bir senelerdi yapıyor. Şahidi Dinleyen, dinleyenlerden seven de var, söven de var. Homurdanıp duran da, homurdanıp duran da var. Tamam mı? E, dinliyor ama sırf aynı şekilde hata bulmak için dinleyen de var. Hani dinleyip kalbi temizdir seven ve muhabbet eden de var. Öylesi de var, öylesi de var. Bu başlangıçtan itibaren böyle midir? Evet. Ya Peygamber Efendimiz sana İsa'yı mescid mescidi nebinin dışında sohbet etmiş Mustafa Bey ya. Peygamber Efendimiz. Bir gölgelik bu ağaç gölgesi olur veya da duvar gölgesi olur oturur. E ı kiram dışarıda Hristiyan Yahudisi onlar da gelir dinlermiş. Hatta bir hasse sık sık anlatıyoruz ya. Bir gün yine böyle dışarıda sohbet ederken eee Eshab-ı kiramdan birisi geliyor diyor ki ya Resulallah ben de diyor vesvese oluyor deyince orada bir de Yahudi dinliyormuş Peygamber Efendimiz. Hemen dönüyor diyor ki bizim dinimizde vesvese yok diyor gel diyor sen diyor Yahudi yok. bizim dinimize gir diyor. Bizim dinimizde vesvese mesvese falan yok. Peygamber şöyle bakıyor Hazreti Ali de oradaymış. Ya Ali buna sen cevap ver buyuruyor. Hazreti Ali radiyallahu ta'ala buyuruyor ki ya Resulallah boş eve hırsız gelmez diyor. <laughs> boş eve hırsız gelmez. Yani Yahudinin kalbi boş şeytan nefs niye uğraşsın ki onunla? Ee, Müslümanın kalbinde iman var. Onu çalmak için uğraşır o. Vesvese onun için yapıyor. Yoksa niye gelsin ki? Ee, gelmezse Boş eve gelmez. Ee, onun için de e, ben araştırıyorum. işte anlatıyorum falan. Araştırmasına gerek yok. Araştırılmış ve yazılmış. Tam Hazreti kitabında mevcut. İslam Hala kitabında mevcut. Biz bunları okuyacağız. Bunlarla amel edeceğiz şeyde e, e, kitaplarda bir ifade geçiyor. Lisanı hal, lisanı kalden entaktır. Ne demektir o? Yani hal ile emir maruf sözüyle yapılandan daha kuvveti tesir eder. Senin davranışların, sözünde duruşun, ahlakın, yalan söyleme için gıybet etmeme işin, dedikodu yapmama işin e, ve verdiğin sözü zamanında tutma, e, tutma durumun bunlar çevrende aynı şekilde görülecek sana itibar kazandırır sana hürmet ve saygı göstermeye başlarlar onlar otomatik olarak ve seni kendilerine rol modeli alırlar ve hatta onlara bir kitap verdiğin zaman da seve seve alırlar onu sana yani sana muhabbetleri verir dolayısıyla e, bir şey öğrendi, bak ben kitapta okudum böyle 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 falan ama altı yok üstü yok falan bir soru sorulduğu zaman havada kalıyorsun o zaman bozuyorsun onları işte daha önce de benim de yaptığım gibi yapıyorlar bana diye. başka türlü olmaz. Kitap verirsin, dua edersin. Yani hatta bir seferinde seneler önceydi. Bir telefon baktım şaptı yanındakine verdi. Dedi işte burada konuşuyorduk dedi böyle böyle dedi. Hocayı e, sen beni ikna edecek misin? Dedim bana bak o kimse dedim burası dedim ikna merkezi falan değil. Hidayet merkezi değil. Hidayeti veren de cenab Hak ikna de değil bizim kitapta ne bildiğimizi onu bildiririz. Kabul edesin, etmesin. Ben de işi dinlerim. Kütüye kapatırdı falan. <laughs> Beni ilgilendirmezsin. Hemen kabul etme. Etmesene de başa gönlüm bile. Beni ne ilgilendirir ki? <laughs> Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.